Bir like vurursanız kesin gelecek arkadaşlar. Hadi seviyorum sizleri. Değerli dostlarım, güzel bir like ve yorum yaparsanız. Ve herkese merhaba arkadaşlar. Free Fire'da kaldığımız yerden devam ederken yeni gelen arkadaşlar varsa abone olup ve like vurursa çok iyi olur arkadaşlar. Bugün yine karşınıza bir elmas harcaması videosuyla karşınızdayım değerli arkadaşlar. Şu anda biz mağaza şans otomatımıza girip ilk şansımızı bir elmaslı otomattan deneyelim. Zaten her zaman gibi olan deniyorum da bir şey çıkmadı. En azından bir küp çıkarsa çok iyi olur. Evet geldi şu anda, tebrikler, hadi. Sonunda ya çıktı şu demir yüz jürisi paketiymiş. Çıktı nadir eşyada alındı onu. Onu teşekkürler şu anda ve sonda kazandık bunu. Kaç defa denedim çıkmadı, sonda çıktı yani. Eyvallah, teşekkür ederim sana da. Şansımız ilk etapta çok güzel geçti ve silahlı otomattan girelim şu anda. Şu bir türlü e, şu S V D'yi alamadım ya. O kadar uğraşıyorum uğraşıyorum bir türlü alamadım S V D'yi. Bir tekrar deneyelim şansımız orada. Buradan belki çıkar yani. S V D'yi tekrar deneyelim. Çıkmadı. Tekrar deneyelim arkadaşlar. Her zamanki gibi çıkmadı. Kesin diyelim ve beni perişan edecek şu e, keşif ekibinden. Arkadaşlar daha önce de iki tane denemiştim ve e, yani silah şeyleri desenleri kaldırmıştım. Çünkü yirmi dört günlük ya pardon yirmi dört saatlik ya da beş günlük en fazla bir haftalık verdiği için onları kaldırdım ve iki çevirmede yaptım. Bir tane silah otomattan verdi. Zaten silah otomattan e, bir şey çıkmadı. Bir de elmas otomattan da bir şey çıkmadı. Daha doğrusu çıktı yani. Demir yüz paketi. Ve tekrar deniyoruz burada değerli dostlarım. Hadi bir like vurursanız kesin gelecek arkadaşlar. Hadi seviyorum sizleri. Değerli dostlarım, güzel bir like ve yorum yaparsan çok iyi olur. Abone olmayan varsa abone olursa daha iyi olacak. Ve bin takipçiden sonra büyük çekilişler olacak değerli arkadaşlar. Ve ilk çevirmemizi yapalım. Çevirmemizi. Hadi hadi. Ah yine gelmedi. Olsun, bir paraşüt daha geldi, bir şey olmaz. Ve ikinci çevirmemizi yapıyoruz. Ve mükemmel değerli dostlar ve hemen erkek keşif ekibimizi hızlı bir şekilde açalım ve onu da hızlı kuşanalım. Ve teşekkür ederim size like vuran ve abone olan kişilere. Hadi belki şey de alırız. Hareketi de alırız. Onu da bir çevirimizi daha yapalım.
Ya kalsın, teşekkür ederim ya, bir şey olmaz. Desenimizi aldığına göre yani paketimizi ve hızlı bir şekilde değerli dostlar kuşandım ve bugün şansım çok güzeldi. İki tane kostüm aldım. İzleyenlere teşekkürlerimi sunarım ve like yorum yapana hepsine teşekkür ederim değerli arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Daha iyi videolar gelecek. İzlemede kalın değerli arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Free Fire'da kaldığımız yerden devam ederken yeni gelen arkadaşlar varsa abone olup ve like vurursa çok iyi olur arkadaşlar. Bugün yine karşınıza bir elmas harcaması videosuyla karşınızdayım değerli arkadaşlar. Şu anda biz mağaza şans otomatımıza girip ilk şansımızı bir elmaslı otomattan deneyelim. Zaten her zaman gibi olan deniyorum da bir şey çıkmadı. En azından bir küp çıkarsa çok iyi olur. Evet geldi şu anda, tebrikler, hadi.